Şimdi at binmeye gidiyoruz.
O eşşoğlu eşek kazıkçılardan sonra
Yeni video açıkken söyledik, evet. Tekrar çeker misin abi?
sövmedim. Argo.
Evet, at binmeye gidiyoruz. Manşındayız. Manşından inip ata bineceğiz.
Maşinada. Dişi dişi.
Bence kibar bir kötü söz.
Maşina.
Evet. Burası da bence Karakol'un Alarçası gibi bir yer diyebilir miyiz? Gideceğimiz yer.
Galiba.
Böyle bir milli park, dağ, turistik.
Turistik burası.
Dağın içine çıkacağız. Şöyle karşıda. Aa, orada da kar var. Biraz soğuk. At sürerken inşallah.
Канча дейт? Канча дейт? Үч эле экен.
10 derecenin altına düşecek abi yukarıda. Ondan sonra.
А
Abo.
Ciddi misin sen?
жанакычы 5 деген.
Abi nereye geldik? Abi çok özür dilerim çünkü arabamızı yıkarız ben.
Söyleyeyim mi?
Ama abi şimdi seçersin özür dilerim. Tamam o yıkarız. Yıkayalım bence, ayıp. Ben arabamı bu kadar çok ve buraya cidden
Olur.
biz yıkarız belki. Ben çok gidiyoruz. Cubus. Cualam.
Şimdi dağda bir milli parka geldik arkadaşlar. Burası Karakol'un dağ yamaçlarında, Tanrı Dağları'nın eteklerinde bir yer. Ha, niye böyle konuşuyorum ya? Böyle dereler akıyor. Bir de böyle çiftlikler kurulmuş at. Şimdi bu atlara bineceğiz. Hey babe. Bunlar yılkı. Yani dağdaki orijinal yabani atların evcilleştirilmiş halları. Gel, nereye gidiyorsun? Şu an çok soğuk. Nisan olmasına rağmen çok soğuk bir hava var. Ya kaldı ya.
Var bir şey söyleyeyim mi? Aşağıdaki kapılara bitecek hiç bilmesek de olur.
Yani hayır.
Ne dedin?
Ah bizimkiler bunlar.
Aha. Abi sen bunu niye hiç kameraya çekmiyorsun?
Oğlum korktum.
He?
Ürküttüm arabaya yaklaşmasınlar diye de.
Nuzrek ne oldu? At kalabayt mı?
Evet.
İstemiyor mu?
İkimiz gidelim.
Abi istemiyormuş at. Huysuzluk çıkarıyormuş.
Tamam boş ver o zaman, siz binin binin. Ben beklerim.
Aksan
İki kişi olmaz.
Бизге деген мен ким менен сүйлөштүм эле жана телефон?
5 ат дедиңер эле.
Жок, төрт ат деген.
4 ат кетпеди уже, 5 ат.
Onlar bizim değil.
Ал бизге тиешеси жок да, биз төртөөбүз биз кийин келгенбиз. Ал экөө уякта турган да, тааныбайсың.
А, силер өзүнчөсүңөрбү?
Биз могу төртөөбүз, төрт киши өзүнчө, вообще тигилерге тиешебиз жок.
А, ошондой беле.
О. Мен сен ким менен сүйлөштүм? Эки ат бар деп эдим, анан эки ат дагы дайында төртөө киши деп эдим. Ал тиги кызыңды билбейм.
Oğlum bak atlar var ya şu an agrolanabilir yani.
İndik ata.
3 saat mi yapsak abi?
Heh?
3 saat mi yapsak?
Hayır hayır. Bir saat git bir saat gel yeter. Bir de Emre de sıkılır.
Abi o at oradan çıkıyor.
Çu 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 çu. Hadi hadi oğlum çu.
Ben atı gaza götürdüm abi. Gaza geliyorum. Koşum koşum. Ayakta böyle gidiyorum. Diriliş Ertuğrul gibi böyle.
At koşar, insan terler. Yani oturduğuna bakma, sen de yoruluyorsun onunla birlikte.
Biliyorum abi.
Yani üstüm ben şu an yandım. Ve bayağı da soğuk aslında.
Bu da yanıyor abi bence. Bak.
Güneşten
Yanıyor.
Giyemem ben bunları.
Gittim dereye indim ben bununla, daha ne yapayım? Su içsin diye.
Bak bu diyor ki dur diyor, abi beni dinlemiyor diyor, dereye gitti su içmeye. Hayvan.
E gitsin sonra ne yapacaksın? Bedava.
Ben şaşırdım, içeriden geçecek sandım.
Yok.
Sen devam et.
Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Dilim tutuldu. Kelimeler kifayetsiz kalıyor. Hayatımda hayal ettiğim anlardan birini daha gerçekleştirdim. Tanrı Dağlarında at sürüyor.
Eyvallah.
Yapacak başka hiçbir şeyim yok. Şu an söyleyecek bir şeyim de yok. Sadece anın tadını çıkarıyorum. Konuşamıyorum yani. <laughs> Tamam.
Anladım nihayet.
Böyle bir şey daha önce hiç yaşamadım. Şuraya bakın. Tanrı Dağları'nın eteklerinde. Atları buraya park ettik. Ve bu tur değil yani, kendimiz atları kiralayıp yola çıktık. Buraya park ettik. İstediğimiz kadar gidebiliyoruz. Ama çok yorucu yani gerçekten. Şu manzaraya bakar mısınız ya? Başka hiçbir şey söyleyemem yani. Gerçekten harika. Gerçekten. Benim atım biraz kuduruk. Yerinde durmuyor. Koşmak çok istiyor. Ama idare ediyoruz. Çok güzel olacak. Bir de atla birlikte siz de yoruluyorsunuz yani. Koştuğu dört nala falan şu düzlüklerde dört nala koşmaya başladığında şey oluyor. Sen de onunla birlikte terliyorsun. Yani sadece at koşmuyor. Çok güzel. Müthiş, müthiş bir deneyim yani.
Başladı.
Kırmızıya bastın mı?
Evet.
Buz.
Ege kafamı çok düşün. Atma.
Nasıl?
İşte şimdi oldu. Ucuyu koymasaydı ama olmazdı. Güzel olmaz.
Ucu sağ olsun herkes.
Yani senin ve bağlantılarının sayesinde çok güzel bir hem ucuz hem
Şey anlatın, nasıl su?
Su buz gibi. Şu an ellerim dondu. Dağdan kar suyunun erimesi sonucunda ve o kadar temiz ki yani anlatamam. Bu hem temiz hem de tadı var suyun. Kardan gelen tatlı çok güzel bir su var. Yani İsviçre olsa beğenirsiniz ama burası Kırgızistan'ın Isık Gölü'nün başlangıcındaki o Tanrı Dağları'nın etekleri. Harika bir yer, harika. Hem çam ağaçları var, hem nehir akıyor, hem at düzlüğü var. Orada atlarımız şu an görünmüyor ama müthiş. Evet, şimdi ata bindikten sonra uzun bir yol geldik ve yine aynı dağın biraz yan tarafında olan bir doğal sıcak suya girip burada kırklanacağız. Üzerinden duman çıkıyor. Bu şekilde böyle yol kenarında, nehrin kenarında doğal oluşmuş kaplıcalar var. Ve bu kaplıcalara gireceğiz şimdi. Hem de temizleneceğiz. Evet, atların o heyecanlı koşuşundan ve onlarla 2-3 saat vakit geçirdikten sonra yine
Бияк жылуу болуп калса эртең менен.
Neden değil? Bundan değil mi?
Aksu olması lazım.
Жок, моундан кийин азыр
Aksu, doğal su kaynağı, jeotermal ısık su, sıcak su, dağların eteklerinde muazzam bir şey.
Аябай.
Şu an bütün yorgunluğumuzu aldı. Böyle dinlendik resmen. Doğal bir duş. Yani atla o kadar mesafe gittikten sonra soğuk bir havada, yani 9-10 derecelik bir havada açık bir yerde böyle sıcak suyla duş almak muazzam, harika. Onlar arkadan giriyor. <laughs>
Canavarlar.
Canavarlar da burada. Yo, dün sormuştum sana, unuttun galiba.
Öyle mi?
Aha.
Türklerden çıkıp getirdiler.
Biz Isık Göl'ün bölgesinde yaşayan Karakol'da Bugu şeyi var, soyu. Bu soy beni Türkiye'deyken çok ilgilendiriyordu çünkü bir gün Beyaz Gemi romanını okurken Ak Gemi romanında Cengiz Aytmatov Maral Ana hikayesini anlatıyor, efsanesini. O efsanede, Maral Ana efsanesinde Buguların o geyiğin, yani Maral'ın soyundan geldiklerini düşünüyorlar ve öyle bir efsane vardı. Yanımdaki Akılbek Bayke de o soydan geliyormuş. Onun da şu an konu üzerinde konuşurken ona sordum ki böyle biri var mı, tanıyor musun? Dedi ki ben Buguyum dedi. O da çok güzel bir denk geliş oldu.
Үркүн.
Ürkün.
Кытайга качты го.
Aha.
Элдер бул жерден Кытайга.
Çin.
Менин чоң атам Кытайга качкан.
Aa.
Кытайдан анан кайра келгенбиз.
Kıtay. Kıtay?
Çin.
Çin değil mi? Çin.
Чин.
Çin. Oraya kaçtılar. Oradan geldi.
Үркүн 1916-жылы Үркүн болгон го.
Aha.
Үркүн Чыңгыз Айтматов жазган го.
Evet.
Үркүндү.
Ürgün'de roman mı? Yo.
Үркүн.
Hangi roman o?
Roman değil mi?
Роман эмес, кайсы китепте келет?
Hayır, o hikayeyi anlatıyor. 1916 yılı.
Ha ha ha.
Böyle bir olay oldu. Cengiz Aytmatov da bunun hakkında yazmıştır diyor.
Makale yazdı o zaman.
Ova.
Жок, кайсы бир чыгармасында келет да, какой-то чыгарма.
Evet evet.
Bir hikayesinde yar diyor. Bir eserinde var. Yani Ova bakayım.
Hmm.
Чыңгыз Айтматовду окугансың да, немесинде келет да.
Ova. Onu çıkarmasında okugan.
Romanında anladım anladım.
Sen okumuşsun, orada var.
Hangisi olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle şöyle
Kaysın
böyle Çinliler.
16-жылы кетип,
Hı hı.
Ha.
60-жылдары келген кайра Кыргызстанга.
Hmm.
Өз атам. Чоң атам барган, атамдын атасы барган,
Öz atanız. Evet.
жерде каза болгон да, Кытайда калган.
Sizin atanız Kayradan gelgen değil mi?
Hmm.
Менин атам, анын баласы, атам келген.
Dedesi Çin'e giden, kaçan, öz babası da yani kendi babası da geri gelmiş bir daha tekrar 1960 yılında.
Ha.
60 yılında.
Büyük babası orada vefat etmiş.
Onu demiyor, babası geri gelmiş.
Babası gelmiş ama büyük babası orada.
Büyük babası maalesef şeyde Çin'de vefat etmiş.
Hmm.
Gelememiş.
Yani direkt bu konu hakkında böyle onu yazmamış Aytmatov ama Akemi'de şöyle diyor. Böyle okuduysanız hatırlarsınız.
Hı.
Çinliler geliyor, bütün Kırgızları yok etmek için herkesi kaçırıyor. İki tane çocuk kalıyor.
Soykırım ne demek daha?
Bu soykırım.
Genocide mi Kırgızca Rusçası?
Ha, çocuklar iki çocuk kalıyor. Bir erkek bir kız. Tamam mı? Onu da tam böyle büyücü kadın yok edecekken iki tane geyik geliyor Maralana. Onları diyor ki öldürme yoksa diyor yok olacaksınız. Gizlice bana ver diyor. Geyikler de o çocukları alıp uzaklara kaçıyor. Onlar da soyunun devamı şeklinde şu anki Kırgızların devamı oluyor.
Bu hikaye çok enteresan.
Bugular da bunlara deniyor işte. Anladınız mı?
Hı hı.
Bunu.
А бугу эне Эне Сайда болгондо, Эне Сайда кыргыздар болгондо.
Aha. Hı hı.
Hı hı.
Эне Сайды кыргыздар жерлеген да.
Aa.
Анан ошол жерде тиги кыргын болуп согуш болот да.
Genocide.
Ошондо анан бир кыз менен бир бала калат да ошол.
Ee,
Hı.
Hmm.
Анан ошол жерден анан бул айтып аткан жана бугу эне багат да, чоңойтот экөөнү.
Hı.
Ошондон анан кыргыз тараган.
Anladım.
Tamam biraz söyle.
siz söylediniz.
Evet, dedi
Benim dediğim mi?
Evet.
Yenisey'de böyle bir savaş oluyor geriye.
Bir baba bir kız varmış.
Evet. Evet.
Heh, onlar kurtuluyor değil mi? Onlar Buguların devamı oldu, soyu.
Gerisi dediğin gibi evet.
Bu yine şey diyor.
Бугулар ошондон тараган да.
Evet.
Yani bunları öldürmeyen falan kurtarıyor
Hı hı.
Aha.
ve de büyütüyor onları.
Aynen geyik, maral.
Evet. Ve ondan sonra çocuklar gidiyor ve kırmızılar çıkmış.
Evet, tamam işte o Ak Kemi'de yazıyor ya.
Hmm.
Evet.
Yazılgan.
Yazılgan.
Atlas hikaye işte.
Akkemi, evet. Çok güzel oldu. Çok rahmat. <laughs> Bir daha git koş. Aferin sana be. <laughs> Kız gelsen de. Gel. <laughs> Gel.
Al motor.
Aferin sana. Maşallah. Sen bu bisiklet senin mi? Bisiklet. Bisiklet neydi? Velespit.
Velosiped.
Senin mi? Kimin? Kardeşinin. Ha.
Böyle böyle şeyler, ocaklar var.
Ocak. Tandır fırını.
İşte yok değil mi böyle?
Yok. Şöyle tandır yok.
Yani misafir gelince buraya et pişiriyoruz.
Et falan burada böyle şey samsa mı yapıyorsunuz?
Pişiriyor. Samsa bu kazan burada.
Geç. Ha, kazan.
Var.
Ha, ben bunun böyle içinde tandır oluyor.
Yok, tandır yok bizde.
O değil. <laughs> Ne diyor?
Ne dedi?
Ne dedi? Ha, bir tane daha geldi.
Ne dedin Raykan?
Gel kız.
Ne dedi?
Gel.
Ha, içinde pişiriyor diyor.
İçinde yemek pişiriyor diyor. Aferin sana.
Bu bana çeviriyor, ben size çeviriyorum.
<laughs> Evet. Rusça mı konuşuyor? Yok.
Yok, Kırgızca konuştu.
Ama bebekçe yani.
Bebek. 4 yaşında.
4 yaşında. O kaç yaşında küçük?
Kaç yaşında?
6.
Kaç yaş?
Kaç yaşta?
Kaç yaşında?
6. Sen 8.
8.
Aferin. Senin adın kimdi?
Nurayım.
Nurayim. Onun?
Acara.
Acara. <laughs> Çok tatlı bunlar ya.
Böyle utanç zihniyet yani.
Utandı. Akdil.
Kendine
Aktif.
Akdil geliyor. <laughs> Utangaç.
kendi özelliği var. Bu böyle çok aktif.
O utangaç.
Bu şey büyütüyor yani, bakıyor.
Ha, abla.
Çocuklarına abla olarak yani.
Abla ne demek? Ece değil mi Ece?
Büyüğü olarak. Ece, evet.
Ece. Eceleri bu. Büyük Ece. <laughs> Bu da utanıyor.
Böyle utanıyor yani, gördüğünüz gibi.
<laughs> Arkaya geçiyor. Tamam tamam. Uhu.
Gezmeyi çok seviyor. Burada arabası da var böyle küçük olan.
Arabası da mı var? Buldun mu?